15. Elazığ ORCİK Festivali ve Bağ Bozumu Şenlikleri ikinci gününde de Kıraç Köyü'nde düzenlenen programla devam etti. Elazığ'da 14 yıldır düzenlenen geleneksel ORCİK Festivali ve Bağ Bozumu Şenliklerinin 15.si ikinci gününde devam etti. Şenliklere ETSO Başkanı Asilhan Arslan, Elazığ İl Müftüsü Selami Aydın, Üzüm Üreticileri Birliği Başkanı Cengiz Öz, protokol üyeleri katıldı. Bağ Bozumu Şenlikleri kapsamında protokol üyeleri orcik ve pestil yaptı.
İlk batım.
Programda konuşan ETSO Başkanı Asilhan Arslan, 5 kooperatifin üretim merkezlerini 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde inşa edeceklerini söyledi.
Elazığ 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde sizlerin kooperatiflerinin, bu kooperatifinin 5'inin de üretim ve yönetim merkezini Allah'ın izniyle inşa ediyoruz.
İnşallah.
Bununla alakalı projemiz Sanayi Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank Bey tarafından kabul gördü. Toplamda yaklaşık 24 milyon liralık bir proje, bunun %50'si hibe. Geri kalan kısmıyla bu projeye ek olarak da Tarım İl Müdürlüğümüzün bir projesi var. DAP İdaresi Başkanlığı'na sunduğu tamamen üzüm işleme tesisi. Biz sizin orada yaş meyve ve sebzelerinizi alacağız. Birinci Organize Sanayi Bölgesi'ndeki üretim üstümüzde. Freeze dry dediğimiz önce dondurulup sonra kurutulan yöntemle ürünlerinizi paketleyeceğiz.
İnşallah.
Aynı zamanda da yaş olarak paketleyip zincir marketlere dağıtım üssünü sağlayacağız bu kooperatifte.
Üzüm Üreticileri Birliği Başkanı Cengiz Öz de üzümü yurt dışına ihraç edebilmek için çok çalışmak gerekir dedi.
Konuda çaba sarf etmesi gerekiyor. Ben fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bugün bu toplantımız dün Sünköy'ünde yaptığımız Üzüm Festivali'nin devamıdır. Ayrıca bugün coğrafi işaretli öküz gözü üzümünün denetimi de yapılmaktadır. Biliyorsunuz bunun taraflarından birisi Ticaret Odası, Tarım İl Müdürlüğü'dür. Bugün üst düzeyde bu denetim yapılıyor. Çünkü Sayın Başkanımız Ticaret Odası adına denetimi yapıyor. İşte Tarım Müdürlüğü yetkilileri bu denetimi bugün burada yapıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
İl Müftüsü Selami Aydın'ın duasının ardından program sona erdi.
Allah'ım açılışını yaptığımız, bu hasadını yaptığımız bu ürünlerimizi sen bereketlendir ya Rabbi. Bu bağ sahiplerinin yüzlerini güldür ya Rabbi. Helalından hayırlı rızıklar ver ya Rabbi. Halil İbrahim bereketi ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım bu kardeşlerimizin mahsullerini her türlü hastalıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bereketli yağmurlar nasip eyle ya Rabbi. Devletimize, milletimize zeval verme ya Rabbi.